Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ceviz hakkında sizi bilgilendirme çalışması yapacağım. Şimdi arkadaşlar, bundan kırk beş elli gün önce ceviz satmaya başladık. İlk sattığımız cevizler şu şekilde köylerden topladığımız cevizlerdi. Bunlar şimdi kurudular. Üzerleri siyahlaştı. Bunlar el kavlatması cevizler. Görüyorsunuz küçük. Bunlar en son sattığım cevizler. Bunları yüz yetmişten, yüz seksenden, iki yüzden sattık ama firikken, yaşken sattık. Şimdi şunu satıyoruz iki yüz elli liradan. Şimdi arkadaşlar şöyle çek yavrum. Şu cevizleri görüyorsunuz, küçük ceviz. Biz ilk sattığımız cevizleri bunlardan satmıştık. yüz yetmiş iki yüz aralığında. Bana hemen işte on kilo ver hocam, beş kilo ver hocam diyen yirmi kilo otuz kilo alan arkadaşlar oldu. Şimdi arkadaşlar çeşit çeşit ceviz var. Ben bu cevizi alıp da satmaya başladığımda siz benden bunu sipariş ederseniz bunu bundan memnun olma ihtimaliniz azdır. Neden? E çünkü çok çeşitli cevizler var. Belki bin tane ceviz var. Ben sattığım cevizleri şu anda piyasaya koydum. Şimdi bu cevizin içi bal rengi çıkar, beyaz çıkmaz. Ve küçük, gördüğünüz gibi iri olanlar da var. E şu cevizleri görüyorsunuz, küçük ceviz. E siz bunu gördünüz mesela. Elime alıyorum, gösteriyorum. İşte diyorum ceviz diyorum. Elimin içine bakın, beş tane ceviz sığmış. Küçük ceviz. Şimdi ben bunu yüz yetmişten yüz seksenden satıyorum. Siz hemen atlıyorsunuz. Hocam bana bundan ver. Arkadaşım bu ceviz şu cevizle bir olur mu? Ondan sonra işte bizim damak tadımıza uymadı. E şimdi bu Aydın'ın, İzmir'in, Balıkesir'in cevizi. Oradaki insanlar bunu yiyor, mutlu oluyor. Ama Kahramanmaraşlılar mutlu olamıyor. Çünkü neden? Kahramanmaraşlıların yediği ceviz Maraş on sekiz cevizi. Şimdi arkadaşlar bunun kilosu beş yüz lira. Ama bu sene yok. Dolu vurmuş. Dolu olduğundan dolayı geçen seneki cevizler var. Geçen seneki cevizler de iki üç ay sonra yenmez. Çünkü kurtlanır. İçi değişik çıkar. Bunlar artık eskimiş, eskimiş ceviz. E biz yaş firik ceviz sattık. beş yüz liralık cevizden cevizle yüz yetmiş liralık cevizi bir tutuyorsunuz. Arkadaşlar yüz yetmiş liralık ceviz, yüz seksen liralık ceviz, iki yüz liralık ceviz, beş yüz liralık cevizle bir olur mu Allah aşkına ya?
Ya siz yıllardan beri Maraş cevizi yemişsiniz. Tadınız buna alışmış, damak tadınız. E benden bunu istiyorsunuz. Bu Chetner ceviz. E şimdi bu Chetner cevizin ne tadı buna uyar, ne şekli buna uyar, ne içi buna uyar. E benden bunu istiyorsunuz, ben size bunu gönderiyorum. Efendim diyorsunuz, beğenmedim. Niye beğenmedin? Yahu benim damak tadım uymadı. Arkadaş, bu ceviz başka, bu ceviz başka. Sen beş yüz liralık cevizi yani yüz seksen iki yüz liralık cevizle bir tutabilir misin? Yani acayip acayip işler var arkadaşlar. Şimdi ben iki yüz elli liraya bu cevizi satıyorum. E şimdi bu cevizle bu ceviz bir mi Allah aşkına ya? Arkadaşlar insanlar ne acayip olmuşlar. Şimdi bu cevizin içini kırıp bakmıyoruz. Çünkü bu yaş toplanmış. Bunu üfleme makinesine koyduğun zaman bu makineden geçmez. Çünkü yaş. Kuruduktan sonra makineden geçmesi lazım. Şimdi bunda ne kadar çürük var, ne kadar sağlam var. Yaşken hiç kimse bilemez arkadaşlar. Kuruduktan sonra üfleme makinesine girer. Ondan sonra çürükler ayıklanır. Şimdi ben bunu yaşken satıyorum. Adam kırmış. İşte diyor on tane de bir tane, on tane de iki tane, on tane de üç tane çürük çıktı. E çıkar. E ben bunu yaşken sattım. Bunu da yaşken sattım arkadaşlar. Şimdi bunların zamanı geçti. Bunların zamanı da geçti. Şimdi geriye kaldı bunlar. E şimdi bunu iki yüz elli liradan satıyorum. İnce kabuk. Bu beş yüz lira arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar yüz seksen liralık, iki yüz liralık cevizi. Bak şunlar iki yüz liralık cevizler. Şunlar yüz yetmiş liralık ceviz. Şu beş yüz liralık ceviz. E siz bunu bununla bir tutmaya çalışıyorsunuz. Ya mübarek adamlar, bunun ne tadı buna benzer, ne şekli buna benzer, ne kokusu buna benzer, ne kabuğu buna benzer, ne rengi buna benzer, ne yağı buna benzer. Ya şu iki yüz lira, şu beş yüz lira arkadaşlar ya. Siz benden iki yüz liralık ceviz alıyorsunuz, beş yüz liralık kalite bekliyorsunuz. Ya olmayacak şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi iki yüz elli liralık ceviz satıyoruz. iki yüz elli liralık cevizden beş yüz liralık kalite bekliyorsunuz arkadaşlar ya. Ya insan yani <clears throat> fıttırası geliyor. Demiyorsunuz ki bana beş yüz liralık ceviz gönder demiyorsunuz. Biz şuna iki yüz diyoruz. yüz seksen olmaz mı diyorsunuz. yüz yetmiş olmaz mı? yüz elli olmaz mı? Bir de pazarlık yapıyorsunuz. Hadi pazarlığınızı yaptık. Ya bu sefer de kalite bekliyorsunuz. Arkadaşlar bunun kalitesi bununla bir olmaz.
Ya bunu çocuk bile yani der ki ya şu cevizin kalitesi bunu tutar mı arkadaşlar ya? Şimdi bazı bilgiler daha vereceğim. Şimdi cevizi elinize aldınız. Ceviz bu şekildeyse görüyorsunuz. Bu artık oksijene maruz kalır buradan. Oksijen cevizi bozar. Tadını değiştirir. Size gelen cevizlerden böyle çıktığı zaman mesela bir kiloda diyelim ki beş tane bu şekilde ceviz çıktı. Siz hemen bunu açıyorsunuz, kırıyorsunuz. E tadı hoşuma gitmedi. Ya arkadaş bu zaten görüyorsunuz bakın. Tahrip olmuş. Yani artık çatlamış. İçine oksijen girmiş. Cevizin tadı kokusu elbette değişecek. Yani kırık cevizi alıyorsun. Hemen bunu yiyip bana fotoğrafını atıyorsun. Ya bunu da yeme. dört beş tane çıkmış, al çöpe at madem o kadar çok damak tadına düşkünsün. İşte böyle parçalanmış cevizler. Tamam, görüntü mükemmel. Ama nedir bu? Oksijene maruz kalıyor. Ondan sonra tadı bozuluyor. Ya sen yemek istiyorsan böyle çatlak olmayan, delik olmayan, yani kırık olmayan bir ceviz açıp yiyeceksin. Onun tadını almaya çalışacaksın. Yani bir kere daha söylüyorum. Bu iki yüz liralık ceviz arkadaşlar. Ve yaşken toplanmış ceviz. Kesinlikle çürüğün seçilme imkanı yok. Bunların çürüğünün seçilme imkanı yok. Ben zaten attığım videolarda dedim ki yani cevizde dedim çürük de olur, bozuk da olur. Boş olan ceviz var diyen yalan söyler. Boş da olur. Her türlü ben size anlattım. E ama siz tutuyorsunuz iki yüz liralık cevizi beş yüz liralık cevizle karşılaştırıyorsunuz. Benim damak tadıma uymadı diyorsunuz. İşte gönderdiğin cevizler işte hoşuma gitmedi. Ya adam geliyor eve veya arabaya veya sattığımız yere, bu cevizi gözüyle görüyor, kıracakla kırıyor, beğeniyor, gidiyor. Ondan sonra biz bu cevizi satmaya başladığımızda diyor ki ya keşke ondan alsaydım. Ya arkadaş sen bunu beğendin aldın. Şimdi ben bunu iki yüz elliye satıyorum. Bu sefer diyor ki ben sana bunu iade edeyim. Evet. Bundan alayım. Peki ben tonlarca ceviz sattım. Tonlarca cevizi iade alayım. Tekrar bunu vereyim. Ya sen beş kilo cevizle baş edemiyorsun. Ben tonlarca cevizi alacağım, geri vereceğim. Tonlarca cevizi alacağım, geri değiştireceğim. Ya arkadaşlar, Yani anlatmakla olmuyor. İnsanın psikolojisi bozuluyor. Aldığınız beş kilo on kilo ceviz, tamam saygı duyuyorum, para zor kazanılıyor. Ama arkadaşım ben böyle elimle tutuyorum, ceviz bu diyorum, gösteriyorum. Alıyorsunuz, kırıyorsunuz, alıyorsunuz. Ondan sonra şu cevizi gördüğünüz zaman hop buna atlıyorsunuz. Bunu gördüğünüz zaman bunu atlıyorsunuz. E bunu vereyim, bunu alayım. Ya bu zaten yok. Dolu vurmuş. Kilosu olsaydı beş yüz liraydı. Olmadığı için geçen seneki cevizler üç yüz elli dört yüz liradan satılıyor. Yani geçen seneki olmasına rağmen Maraş cevizi üç yüz elli dört yüz liradan satılıyor. Yani arkadaşlar, yani ne bileyim ben paylaşırken boş ceviz olmaz diyorum. Çürük ceviz olmaz diyorum. Ya bu ceviz burada patlamış. E, patlar. Yani illaki e, sen damak tadın o olsun diyorsan bunu yemeyeceksin. Almayacaksın. Böyle açık ceviz aldığın zaman tadı bozulur, rengi bozulur. E şu ceviz çok güzel ceviz. Bunda hiçbir itiraz yok. Çünkü bak kalite artmış. iki yüz, iki yüz elli. Bu beş yüz. Arkadaşlar siz benden beş yüz liralık ceviz aldınız da mı itiraz ediyorsunuz? Hayır. iki yüz liralık ceviz aldınız. Yani ona itiraz ediyor adam. beş yüz liralık kalite bekliyor. Arkadaşlarım sattığım cevizler göz önünde. Ben kesinlikle bunda çürük yok demedim. Size verirken bunda çürük yok demedim. Bunda çürük yok demedim. Beraber kırdık. Bazen ilk kırdığımız ceviz çürük çıktı. İşte dedik goz olur da govuksuz olur mu dedik. Gülüştük. Ötekini kırdık, güzel çıktı. Ötekini kırdık, güzel çıktı. Beğendiniz, aldınız. E şu cevizde kolay kolay çürük çıkmaz. Artık bunlar kurumuş, üfleme makinesinden geçmiş. Ama böyle yani bir, bir kiloda üç tane, beş tane veya bir iki tane böyle çatlak ceviz çıkarsa e bunu da ne yapacaksınız? Yemeyeceksiniz. Çünkü neden? Kardeşim iki yüz elli lira. Ben bunu seçtiğim zaman beş tane de bir tane seçtiğim zaman bunun fiyatı olur. Böyle olursa üç yüz lira, üç yüz elli lira. E ben aldığım gibi, yani çuvaldan bu şekilde aldığım gibi satıyorum. iki yüz elli diyorum.
Yani artık bazı şeyleri yani görmezden gelmek lazım. Hemen bunun fotoğrafını çekip bana atmayla yani ne oluyor ki? Yani sadece birbirimizi üzüyoruz. İnsan yani beş kilo on kilo ceviz alıyorsunuz. Ondan sonra kalp kırmaya gerek yok arkadaşlar. Ben bunu alıyorum. Ben bunu satıyorum. Sen de bunu görüyorsun, beğeniyorsun, alıyorsun. Olay bu kadar basit. Maraş ceviziyle bu cevizler birbirini tutmaz. Bu dünya birincisi. Arkadaşlar, dünya birincisiyle Çetner cevizi veya köylerdeki cevizi bir tutmaya çalışıyorsunuz. Olmaz arkadaşlar. Yani alırken ben bunu gösterdiysem diyeceksin ki ya bu bizim cevize benzemiyor, ben bunu almayayım diyeceksin. Ben bunu gösterdiysem bu ceviz de bizim cevize benzemiyor, ben bunu almayacağım diyeceksin. Ben bunu gösterirsem bu da Maraş cevizine benzemiyor diye diyeceksin, almayacaksın. İşte Maraş cevizi beş yüz lira al hadi. Yok, o zaman ne yapıyor hemen? Ya bana iki yüzlük ceviz ver hocam diyor. iki yüzlük ceviz alıyor, eve götürüyor. Bu sefer de bunun kalitesini istiyor. İşte yağı azmış. Ya bunun yağı bunun kadar olur mu? İşte içi beyaz değilmiş. Ya bunun içi beyaz değil ki zaten, bal rengi. Bak bal rengi. E şimdi arkadaşlar yani bunu kırıyoruz. Görüyorsunuz. Bakın en son attığım videolara bakın. Hep bu renk. Ben size beyaz ceviz gösterip bal rengi ceviz vermiyorum ki. Neyi gösterdiysem onu veriyorum arkadaşlar. Siz hemen bana telefon ediyorsunuz, bana gönder. E gördüğünüzü gönderdim ben size işte. Ya buna rağmen bakın söyleyeyim, söyleyeyim ben. Türkiye'de en uygunlu cevizi ben veriyorum ya, iki yüz lira kilosu. Arkadaşlar iki yüz lira kilosu. yüz yetmiş lira kilosu. En uygun cevizi ben veriyorum buna rağmen. Şu beş yüz lira arkadaşlar. Bununla bunu bir tutamayız ki. Bu iki yüz elli lira, tamam boyut olarak aynı ama işte tad olarak, yağ olarak, içinin beyazlığı olarak bununla bu bir olmaz ki. Bu bembeyaz, bu bak bal rengi. Çekiyoruz videoları. Hemen bana on kilo gönder diyorsunuz. E gönderiyoruz. E içi beyaz değilmiş. Ya beyaz değil ki zaten. Kırıyoruz arkadaşlar ya. Kırarken görmüyor musunuz? Biz size beyaz ceviz mi gösteriyoruz kırarken? Ne kırdıysak onu gösteriyoruz.
Şimdi arkadaşlar son olarak söyleyeyim. Çatlak ceviz bu şekilde almayın. Alırsanız yemeyin. Bu şekilde delik ceviz geldiyse ya birkaç tanedir zaten. Onu da yemeyin. Bu kadar basit. Bunun için bir tane iki tane çürük için, bir tane iki tane çatlak için insan insandan vazgeçer mi? Neyse, biraz psikolojimiz bozuk. üç beş tane çok sevdiğim arkadaştan böyle telefon geliyor. İşte diyor hocam sizin dediğiniz gibi çıkmadı ceviz. Ya ne gösterdiysek o arkadaşlar, ne kırdıysak o. Ben size içi bembeyaz ceviz, beş yüz liralık ceviz, yağlı ceviz, ondan sonra dünyanın birincisi ceviz diye ceviz satmadım ki bu zamana kadar. Cevizi kırdım. Boş ceviz olmaz diye dedim videolarımda. Açın bakın. Facebook'ta, YouTube'da sayfama girin. Çektiğim şeylere bakın arkadaşlar. Hepsi süper demedim ki. Neyse, dost kalalım. beş yüz lira, bin liralık alışveriş için birbirimizi üzmeyelim arkadaşlar. Seneye inşallah ilk çıkan cevizleri satmaya başladığımda beklersiniz bir ay, bir buçuk ay. Maraş cevizini beklersiniz. Maraş cevizi çıkar. O zaman alırsınız. Eğer bu boş çıkarsa, bu çürük çıkarsa o zaman ne söylerseniz başımın tacısınız. Ama şu anda bu ceviz yok arkadaşlar. Piyasada yok. Maraş'ta yok. Olan cevizler bunlar. Bunlar da bunu tutmaz. Hoşça kalın.